Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a gelen bufflar ve adı neydi? Ha, işte ne kadar nasıl oyun, bu karakterin nasıl oynanacağını göstereceğim part 1. İlk önce Tara ile başlıyoruz. Tara nerede? Ha. Şimdi Tara'yı göstereyim size. Biraz seviyesi düşük. <clears throat> Evet. Şimdi Tara ile hareket halindeyken vurarsanız 960 ya da işte seviyeniz kaçsa o kadar yükseklikte vuracaktır. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Durarsanız 1920, eğer yaklaşıp durup vurarsanız da 2880 vuracaktır. Yani daha yüksek vuracaktır. Ha, buff olarak da şey geldi. Kenji'ye geldi. Eğitim alanına girelim, size göstereceğim. Bu da Kenji hiper şarjına geldi. Şimdi bak arkadaşlar, Kenji'de adı neydi? Ha, normalde güçlendiği şeyle, hiper şarjıyla böyle teleportlanabiliyordunuz attığınız yere. Bakın böyle bu attığınız yere doğru teleportlanıyordunuz. Ama Supercell bunun neydi topu, yani Brawl Stars oynayıcılarından böyle bir şey geldiğini gördü. Dedi ki çok güçlü, böyle bir şey olur mu? Bu böyle bir şey olamaz. Bu çok güçlü, yani attığı anda o adamı illa alıyor dediler. Bu sayede de Supercell şey dedi. Dengeleme getirdi şey olarak, yani artık teleportlanamıyoruz. Normalde tam attığımız yerin oraya gidiyorduk ama gidemiyoruz artık. Dengeleme değişiklikleri diyebilirsiniz buna. Başka size şimdi hiper şarjları göstereceğim. Yeni gelen hiper şarjör. Nerede? Ha, pembe geldi. Aa. Daha gelmemiş. Kullanamıyoruz herhalde. Aa yok, kullanılıyor. Tamam. Size göstereyim. Hemen hiper şarjı da bu şekilde. Attığınız yerde normalde tarete atıyoruz ya. Can veriyor bize sadece, o kadar. Değil mi arkadaşlar? Ama bu hiper şarj sayesinde taretin canı daha çok fazla oluyor ve her dakika Her dakika bize kalkan veren bir tane taret, yani taretimiz her dakika bize kalkan veriyor ve yani bu kalkan 6000'e kadar çıkabiliyor. 6000'e çıkıyor arkadaşlar. 6000'e kadar çıkabiliyor ve siz yani çıktığınız zaman da devam ediyorsunuz yani. Bir 6000'den doğru sıfıra doğru iniyor. Çok iyi. Bence bu çok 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 güçlü olmuş. Yani bu çok güzel. Bence çok şey olmuş. Yok artık diyeceğim. Bak şimdi normalde öyle bir şey yok. Ve canı da az. Ama normalde öyle bir şey yok. Şimdi ne göstereceğim. Ben 1002'ni aldım ve 1003
Worth watching.
kupa yaptım. Normalde 1009'du. Maç kaybettim. 1003 oldu.
O rap é o som.
Tamam, girdik. Şimdi hiper şarjla Milan'ı şöyle. Normalde attığımız zaman tekli gidiyor. Ve böyle atlıyor yani. Atlıyor böyle rakip. Attığınız hiper ultinizi attığınız rakip atlıyor yerinden. Hopluyor yani. Ama hiper şarjınızda hem 3 tane hem de şey arkadaşlar. Hem 3 tane şey atıyorsunuz, ultinizi atıyorsunuz aynı anda ve attığınız ultiler sekiyor. Ve attığınız ay internet, bekleyin, internet sorunu oldu. Aa, internetim gitti arkadaşlar. İnternet gitti. Bekleyin, orada pek internet çekmiyor. Buraya da girmeyelim. Neresi? Buraya girdik gene. Özür dilerim arkadaşlar. Bir internet sorunu oldu. Biz eğitim alanına girelim bir. Göstereyim size.
Straight out the jungle.
Attığınız şeyi hiper şarjlı ultiyi attığınız kişi de hem yanınıza geliyor yani. Yani hoplayıp yanınıza doğru geliyor. Bakın yanıma geldi, gördünüz mü? Böyle bir şey oluyor. Yeni hiper şarjı gelen başka kim vardı? Birinin iki vardı da. Kimin vardı ya? Hiper şarjı olanlar. Ha, Ali'nin iki vardı. Bakın aldı. Pam'inki vardı bir de. Bir Ali'ye bakalım. Ali'mizi de bakalım bir Ali'mize. Ali nerede? Ha, Ali de burada. Denettireyim size.
Arkadaşlar lütfen bir like ve bir abonelik alırım.
What's the gloss, kangaroo boss?
İnşallah yani uğraşıyorum. Yani ben de YouTuber olmayı, yani ünlü bir YouTuber olmayı düşünüyorum. Neyse. Yani bence bunu hiper şarjı hiç güçlü olmamış. Normalde attığınız zaman böyle gizleniyordunuz, yani görünmüyordunuz bir süre. Öyle oluyordu yani. Ama hiper şarj artı ulti ile beraber, yani hiper şarj ulti ile bir gene bakın siz ultiye, normal ulti. Tamam. Normal ultide böyle işte görünmezlik alıyorsunuz, bu kadar. Yani orada şimdi buraya gelelim. Hiper şarj artı ulti ile de basıyorum, bakalım. Böyle böyle oluyor yani. Bunda da can kazanıyorsunuz herhalde sadece. Herhalde öyle. Bakayım bir. Aa, doğru ya. Hiper şarj artı ulti gitti. Hiper şarjımız bitti. Yine arkadaşlar hiper şarjı bir doldurayım. Bu arada videolarım biraz kötü olabilir. Ondan dolayı özür dilerim. Canımızı bir azaltalım biz.
Oh, careful, mate. You'll bruise the tomato.
Azalt. Tamam, 5400 olsun yeter. Ha, 4900 olur. Basınca ne olduğunu anlamadım. Ha, can veriyordu herhalde, öyleydi. Bakalım bir.
Straight from the billabong.
Buradan oluyor. Bakalım. Ali'nin süper düşmanların maksimum sağlığının 25 kadarı hasar verir. Düşmanlar verilen hasarın 20 kadarı Ali'nin sağlığını yeniler. Ha, böyleymiş. Sanırım şöyle. Gene bir girelim.
What's the gloss, kangaroo boss?
Hı. Şimdi hasar alıyoruz ya.
Bite me? I bite back.
Hasar aldık. Hasar aldık ki. Gene anlamadım. Ne alaka? Bu ne ki şimdi? Allah Allah. Bunu anlamadım. Yeni gelen kostümleri de bir göstereyim.
Flatten like roadkill in the outback.
Alınır mı alınmaz mı? Şimdi ha, yeni hiper şarj kostümlerinde Küzük Kenji geldi. Yani 12 Kenji ile bir farkı yok aslında. Sadece bunun şeffaflaştırılmış hali.
Şimdi böyle kostüm alaşağı efekt bak uçları böyle. Bu birincisi, bu ikincisi. Böyle şeyler atıyor, bir şeyler atıyor. Alaşağı efektini göstereyim. Alaşağı efektinde göremedim tam. Şöyle bir şey yani kart parçalanıyor gibi bir şey. Bir de etrafında yuvarlak çember şeklinde olan bir şeyler. Arkadaşlar öyle. Şimdi ultisine bir bakalım. Ultisinde. Ultisi yani bak oralarda bir şeyler bıraktı. Oralarda gene kart gibi şeyler bıraktı. Bak şöyle. Böyle bir şey. Arkadaşlar. Şimdi hiper şarja bakın. Hiper şarjı böyle dönüşüyor. Böyle oluyor ve bakalım şey değişiyor mu? Ay ya göremedik. Böyle oluyor yani. Böyle oluyor. Bence bayağı havalı. Şarj efekti gene aynı. Ay yo doğru ya, hiper şarj etkisinde gösteriyordu. Oraya yenilenmiştir şimdi. Heh. Bir tane daha vuralım şu robota. Heh. Şimdi buradan bakın. Oha bak. Gene kart parçalanıyor ama etrafından gene o çembere benzer şeyler böyle dönüyor. Çok havalı lan. Öyle bir şey oluyor. Sesini de göstereyim size. Böyle bir ses var. Bekleyin. Sesini full açayım.
Only agony awaits the weak. <laughs> You made a demon smile. <laughs> Devious demon is deep coming.
Yani böyle sesleri var. Ya ses var. Bence güzel. Çok iyi bir şey kostüm olmuş. Yine ha kara bir zigi var.
Do love a climax.
Bakalım.
Come with me to a world of pure awesomeness.
Şimdi
Shockingly good.
<clears throat> normal karakteri göstereyim size ya da göstermeyeyim. Şimdi böyle ilk bir tane zaten şeyimiz var. Neydi oraya X işareti çıkıyor. Ve böyle geldiği zaman da böyle neydi? Ha bekleyin arkadaşlar. Parlaklığı açayım.
Böyle aşağıdan yani zeminden eller çıkıyor ve kafatasılar var. Ne alakaysa kafatasılar var, böyle bir kafatası geliyor ve sekiyor orada. Ultisine bakalım. Ultisinde gene bir kafatası var, böyle gülüyor. Ve arkadan zeminden gene eller çıkıyor böyle. Bakın gene bir görün. Çok iyi ya ultisi. Ha bir de yerden böyle çiviler geliyor arkadaşlar. Böyle çiviye benzer şeyler geliyor. <coughs> Yani böyle bu da. Bende bir de kostüm var mı? Yok. Güzel ya. Nerede? Başka gelen yeni gelen yok herhalde. Yani arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like bırakmayı unutmayın. Yani inşallah bu kanalı 1 milyon abone yaparız diye düşünüyorum. Yani eğer abone olursanız ve like atarsanız 1 milyon aboneye rahatlıkla ulaşırız. Sizin sayenizde para da kazanabilirim. Yani diyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.